Efendim?
Lale merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ben de tam seni arayacaktım.
Öyle mi? Bir sorun yok değil mi?
Yok yok. Ya ben annemlere yalan söyleyemedim. Onlara doğruyu söylemek zorunda kaldım.
Ben de sana onu söylemek için aramıştım.
Gerçekten mi? Aynı şeyi düşünmüşüz.
Şey diyeceğim ya. Ne yapıyoruz yarın? Geziye gidiyor muyuz?
Aslında ben gitmeyi çok istiyorum ama... Yani seni zorlamak istemem yani işinin gücünün arasında. Ben ablamla da gidebilirim yani.
Yok, hayır. Bir sorun yok. Yarın gelebilirim. Sabah ben seni alayım, beraber gidelim. Olur mu?
Tamam oldu o zaman. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal. Yok öyle ben siz bir yere gitmeler falan Lale Hanım. Ben ne saçmalıyorum ya.
Ay Lale ne yapıyorsun ya?
Efendim? Pelinsu mu gelmiş? Tamam, bekliyorum.
Haber vermeden geldim ama.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dün gece beni aramışsın. Ben biraz rahatsızdım. Cevap veremedim o yüzden.
Evet aradım. Nasıl oldun?
Daha iyiyim.
İyi.
Onur, bana kızgın olduğunu biliyorum.
Ama ben her şeyi yüz yüze konuşmak için buraya geldim.
Bunu keşke Lale ile konuşmadan önce düşünseydin Pelinsu.
Biliyorum haklısın. Ama sen de bana hak vermeye çalış. Onur, ben seni çok seviyorum. Ve seni kaybetmekten çok korkuyorum. Ben sizin fotoğraflarınızı görünce seni kaybettiğimi düşündüm. Kendimi kaybettim. Bana yakışmayan davranışlar yaptım biliyorum.
En azından bunun farkında olman güzel.
Söz veriyorum bir daha olmayacak.
Lale'ye çok ağır sözler söyledin, çok yıpratıcı şeyler. Sana hiç yakışmadı Pelinsu, hiç.
Haklısın. Ben de kaç gündür kendimi yiyip bitiriyorum nasıl böyle bir şey yaparım diye. Ama sen de bana hak ver. Önce babam, sonra sen. Seninle evlenmek varken şu düştüğüm duruma bak.
Tamam. Ağlama tamam.
Onur, yarın birlikte bir şeyler yapalım. Ben seni çok özledim. Benim sana çok ihtiyacım var.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.